pomodoro qalmış şümlənib sarı şümləyi pomodoro hikəsi gəbirdə hə əy səni istə qoca ağa də keçəm h m əkib becərərəm səni mən bağ kimi şümləyərəm bala bala torpaq kimi əkib becərərəm səni mən bağ kimi şümləyərəm bala bala torpaq kimi saç vergünə belə sözlərlə gəlmə Am baxdıbi sümlü yaram. Bala bala tor partibi. Dediklərimi salma gündən ürəgümə. Gülməcim gəlir baxanda əyinə. Qoqdurmaşaram təlim dilivə. O pardarant qulağımı yarpa kimi. O pardarant qulağımı yarpa kimi. প্র মানে শুলে রাজ পালা পালা তর আ প্রজাজা মানি তুন যারাম পালাবালা দর বা সি ভালা বাগলা ওমি ফিনসাই অ চাল ভালাদমে কিিনসাই অল ছা আলা ধর মা মালা মা আলমি নেপাগসা জমা ছাটা খ। yaran bala bala top Şu yaran bala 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 Bu torpak gibi Söküş var söküş Ya var güzel güla Şu yaram bala bala torpak gibi Fetin elbe küdü karlı boskadı Fetin elbe küdü karlı boskadı Ki indir sene daha belıskadı Senin yerin bazardı tal kuskadı Yüklemalı sür uzun kulak gibi Yüklemalı sür uzun kulak gibi Neyse geçen Thank

sen taş oldu deli ha! Çekip ederim seni ben bak kimi Çımlayarım bala bala tırpak kimi Kul verip kaşlarımı aldırarım ben Koy da sana süt süt aldırarım ben Leyli zan leyli Leyli zan leyli Leyli zan leyli Ya yeah! kul verip kaşlarımı aldırarım ben Koy da sana süt süt aldırarım ben Rus her eski son kıtımı katlayarım ben Çetir boynu vatandak gibi Çetir boynu vatandak gibi Tekip bezer Sen beni sevgilim canım sana o Göster al ki kıva bako sadakar Göster al gibi de bana hayanat Sen yolaram dişi Sen yolaram dişi kaskanda Sen yolaram dişi kaskanda yolaram dişi Sen Sen Bala şarlığından sevir beni, böyle bir tanik yemkini. Yalan demiştim alzayan seni, sen de inanmasam balga bak gibi. Sen de inanmasam balga bak gibi. Hey, yakıp tezer ben seni, ben bak gibi. Şımlı yaram bala bala turbak gibi. Balga bak sen bak, merak duymaz mıyım? Hey, yakıp tezer ben seni, ben bak gibi. Şımlı yaram bala bala turbak gibi. ben anemine karşında durmuşsam Anam sana kurban ay terköyde Sigin adama bu karı gel bak da bala bala seni Nişti seni torba Anam şu olan başı sön Bu defa seni kaptan yok Seni bu defa komşudan bağlayacağım Bu neyli Seni Kişiden gel amalli başı kişi kimi meyhanenle Bu neyli neyli Aşırı Ben mi söyledim? Ben Ben de. Ben de... De, de, vereyim, de. de. Ben biraz şirinlik ya <laughs> sen Ne oldu? eleme giden, sanırlar. Sakin et, giden, giden ki göndersin bu kastedin <laughs> hadi. Kastedin, gelmeyin. Ağzıma gülüp ben de <laughs> Ağzına girdi. Ağzına gülüp besledin de daha sen. ne